Beraber haşr olur. Siz de muhibsiniz inşallah. <clears throat> Tabii bu muhabbeti daha pekiştirmek için bu sevdiğimiz kişilerin, zatların arkasından gitmek. Böyle hemen sadece bir namaz, bu muamelelerde dürüstlük, ahlakta biraz böyle <clears throat> güzel ahlak. Ondan sonra amel ne kadar yaparsanız inşallah amelinize Cenab-ı Allah bakmaz ve sizi sevdiklerinizle haşreder. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam böyle ferman buyurmuş. El-mer'u ma'a men ahabbe yevmel kıyame ve en lem ya'mel bi amelihi. İnsan kimi severse inşallah onunla beraber haşr olur ve ki onun kadar amel edemezse. Demek ki o amel <clears throat> onu geri bırakmışsa da o muhabbet onu inşallah ileri götürür. Ve onlarla beraber haşr ona inşallah nasip olur. Bu büyük bir mutluluk, büyük bir <clears throat> bahtiyarlıktır inşallah. Evet. Her sene bu mevlidi tekrar ediyorsunuz. İnşallah büyük sevap kazanıyorsunuz. Böyle yol kat ediyorsunuz, geliyorsunuz, gidiyorsunuz, mevlid okuyorsunuz. İnşallah bu muhabbetin alametidir. Cenab-ı Allah bizi bu itikatla yaşatsın. Hayatımızı idame etsin. Cenab-ı Allah böyle güzel itikatla, <clears throat> güzel ahlakla bizi yetiştirsin inşallah. Tabii eğer insan bir güzel insanları severse, tam tersine hareket ederse o biraz yanlış olur. Çünkü böyle kitaplarda var, kim diyor Allah'ı seviyorsan ve Allah'ın emrine itaat etmezse onun sözleri boş. Aleyhisselatü Vesselam seviyorum, seviyorum ama sünnetini yaşamıyorum, ittiba etmiyorum. O laftan ibarettir. Falan zatı seviyorum. İnnel muhibbe lemen yuhibbu muti'un. İnsan sevdiği kişiye biraz tabi olması lazım. Ama tabi o kişi gibi amel edemiyor, o mühim değildir. O inşallah, o muhabbet onu ilhak eder o kişi. Biz iyileri sevelim, büyük zatların yolunda yürüyelim. Zaman fitne zamanıdır, ahir zamanıdır. Yani akideler bozulmuş, çeşitli çeşitli olmuş. Allah bizi muhafaza etsin o kötü akidelerden, inançlardan, haddi bilmemezlikten. Evet. Elhamdülillah siz Urfa, Viranşehir, Diyarbakır, Siverek ehli, muhabbet ehlisiniz inşallah. Kusurunuza baksa Cenab-ı Allah inşallah affeder o kusurları. Ama mümkün mertebe tabi yani kusurları gidermeye çalışmalıyız. Gün gün daha iyi bir şekilde yaşamaya çalışmalıyız. Men tesâve yevmehu fehuve mağbûn. Kim iki günü bir olursa o hüsrandadır. Her gün bakalım böyle kendi nefsimizi teftiş edelim. Kötü ahlak varsa, menfi şeyler bizde varsa yavaş yavaş temizlenelim. Ondan sonra güzel şeylerle <clears throat> güzelleşelim inşallah. Çünkü Cenab-ı Allah bize büyük bir nimet vermiştir. Bir ahirette daha daha büyük nimet, ebedi nimet verecektir. Bu büyük nimetlere biraz böyle şükran borcu ifa etmemiz lazım. Cenab-ı Allah müminleri, nefislerini satın almıştı cennete karşı.
Allah bize bu güzel yaşamanın sevabını karşılığında cennet verecektir. Cennet pahalı bir şeydir. Pahalı bir şeyi insan ucuz satın almaya kalkarsa yanlış olur, alamaz. Evet, mesela dünyada misal güzel, mühim bir şey insan satın almak istese, bir sürü abi mesela bir şey, yani onun fiyatını vermesi lazım ki alabilsin. Cenab-ı Allah bize inne sil'atallahi gâliye. Cenab-ı Allah'ın bize vereceği o mühim meta çok pahalıdır. Elâ enne sil'atallahi el cennet. Allah bize vereceği şey cennettir. Ebedi nimet, ebedi cennet. Biraz bunu düşünerek kendimizi silkeleyelim ve <clears throat> biraz kendimiz de böyle gayret edelim. Sadece evet muhibbiz, muhabbetle iktifa etmeyelim. Cenab-ı Allah günümüzü mübarek eylesin. İbadetlerimizi, mevlimizi kabul eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme ğfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahya minhum vel emvat inneke semi'un qaribun mucibud du'a. Allahümme ahyina alel İslam ve sünne ve tevaffena alel iman ve tevbe. Allahümme ec'al enfusena mutmainne tu'minu bi liqaik ve teqna'u bi ata'ik ve terda bi qadaik. Allahümme اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم لا تفرج جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وعمل مقبول وسعي مشكور وتجارة لن تبور. يا نور النور يا عالم ما في الصدور، أخرجنا من الظلمات إلى النور بحق الكعبة والبيت المعمور، إنك للمذنبين عفو غفور. وصل يا رب على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم العالم والنشور. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا تفرقا معصوما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على نية القبول ورضوان الله. الفاتحة مع الصلاة.
Kabul etsin.